Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz gibi iki kız bir ders çalışma günlüğü çekeceğiz. Bu kişi Konya'da yaşayan bir YKS öğrencisi. Sesini duyurmak istemiyor. Sesini duyurmak istemediği için ben onun arkasına müzik koyacağım. O hiç konuşmayacak yani benim şu anda konuştuğum gibi dersini ne yaptım söylemeyecek. İlk olarak ben ders çalışacağım. Sonra ona bırakacağım. İyi seyirler diyorum ve ders çalışmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben paragrafımı çözdüm. Bayağıdır çözmüyordum. Şimdi biyoloji kalıtım video izleyeceğim. Ben izleyeceğim. Ya bilgisayardan izlerim ya birinin telefonunu alırım ya da mecburen çekemem. Kendi telefonumdan izlerim. Bilmiyorum, şimdi bir soruyorum ablamgile. Olmazsa yine çekemeyeceğim video izlerken. Şimdi ben sormaya gidiyorum. Evet, ablamı ikna ettim. Telefondan video izleyebileceğimi söyledi. Bu arada uzun zamandan sonra ilk defa video izlerken hani video çekebileceğim. Normalde kendi telefonumdan çektiğim için hem oradan izlediğim için çekemiyordum. Neyse ben izliyorum. Bu bir arada bunu bitireceğim. Ben bunu sabah yarısını izledim de çok az bir yani 3 dakikalık falan bir yer kalmıştı. Onu da izleyeceğim. Sonra rehber matematikten video izleyeceğim. Yarısını izleyeceğim demiştim dünkü videoda. Şimdi bunu izleyeceğim. Sonra rehber matematiği izleyeceğim. Hadi ben başlıyorum.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I
Demiştim zaten hemen bitebilecek bir şey değil. Sadece bir tane soru kalmıştı. Zaten kalıtımın diğer video son video olacak. Bitti. <laughs> Şimdi rehber matematiğin yarı hani 40 dakikalık video var demiştim. Onun yarısını izleyeceğim. 2 güne böleceğim onu. Şimdi onu izleyeceğim. Benim videom bitti. 20 dakikasını izledim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videonun kalanında size diğer arkadaş eşlik edecek. Görüşürüz diğer videolarda. Bay bay.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.